Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir güncel altın fiyatları. Altın ons fiyatı, alış, bin yedi yüz otuz iki dolar otuz iki sent, satış, bin yedi yüz otuz iki dolar altmış yedi sent, gram altın, alış, dört yüz elli T L dört kuruş, satış, dört yüz elli T L on üç kuruş, çeyrek altın, alış, yedi yüz yirmi altı T L, satış, yedi yüz kırk bir T L, yarım altın, alış, bin dört yüz kırk yedi T L, satış, bin dört yüz seksen iki T L, tam altın, alış, iki bin sekiz yüz altmış iki T L yetmiş sekiz kuruş, satış, iki bin dokuz yüz on dokuz T L otuz üç kuruş, Cumhuriyet Altını, alış, iki bin dokuz yüz altmış sekiz T L, satış, üç bin on dört T L, Ata Altın, alış, iki bin dokuz yüz elli yedi T L, satış, üç bin yirmi dokuz T L, on dört ayar altın, alış, iki yüz kırk beş T L on yedi kuruş, satış, iki yüz doksan beş T L otuz sekiz kuruş, on sekiz ayar altın, alış, üç yüz yirmi altı T L elli dört kuruş, satış, üç yüz yirmi altı T L seksen altı kuruş, yirmi iki ayar bilezik, alış, dört yüz dört T L yirmi dokuz kuruş, satış, dört yüz otuz üç T L doksan üç kuruş, iki buçuk altın, alış, yedi bin yüz elli altı T L doksan dört kuruş, satış, yedi bin iki yüz yetmiş bir T L kırk altı kuruş, beşli altın, alış, on dört bin dört yüz doksan iki T L seksen bir kuruş, satış, on dört bin yedi yüz yetmiş beş T L yetmiş beş kuruş, Grims altın, alış, yedi bin yüz elli altı T L doksan dört kuruş, satış, yedi bin üç yüz yirmi T L yetmiş bir kuruş. Günlük altın piyasasından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.